Sayın Başkanım, değerli meclis üyeleri, kıymetli hemşehrilerim. Cumhuriyetimizin kuruluşunun yüz ikinci yıl dönümünü büyük bir gurur, coşku ve heyecanla kutlamanın özgürlüğümüzün, eşitliğimizin ve çağdaşlığımızın simgesi olan Cumhuriyetimizin kurucusu Büyük Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk. Onun önderliğinde aziz milletimiz egemenliğini kendi ellerine almış, karanlıktan aydınlığa, esaretten bağımsızlığa yürümüştür. Cumhuriyet, halkın iradesidir. Kadınların, gençlerin ve her bir yurttaşın onuru, eşitliği ve özgürlüğüdür. Bizler Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün izinde Cumhuriyetimizin temel değerlerine, demokrasiye, laikliğe ve bağımsızlığa sonsuza dek sahip çıkacağız. Cumhuriyetimizin yüz ikinci yılı anısına Türk Yıldızları gökyüzünde görkemli bir gösteri gerçekleştirmiştir. Halkımız da bu anlamlı gösteriyi Cumhuriyetimizin onurlu birer vatandaşı olarak büyük bir gurur ve coşkuyla izlemişlerdir. Bu vesileyle başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere İstiklal ve İstikbal mücadelemizin tüm kahramanlarını rahmet, minnet ve saygıyla anıyor, Yüce milletimizin yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı'nı en içten duygularımla kutluyorum. Önümüzdeki hafta Sayın Başkanım, değerli meclis üyeleri, e, meclis diğer bir konuya geçmek istiyorum. E, meclisimizin e, bel kemiği oluşturan komisyon çalışmalarına buradan kısaca değinmek istiyorum. Başta imar, ulaşım, plan ve bütçe ile hukuk ve idari işler komisyonları olmak üzere tüm komisyonlarda görev alan meclis üyelerimize gösterdikleri özverili ve yapıcı katkılar için teşekkür ediyorum. Özellikle imar planları sürecinde ortaya konan emeğin yalnızca teknik değil, aynı zamanda şehrimize karşı bir vicdan ve sorumluluk meselesi olduğunu düşünüyorum. Bu nedenle planlar tamamlandığında ilgili komisyon üyelerine birer plaketle teşekkür edilmesini anlamlı ve teşvik edici bir jest olarak değerlendiriyor. Bu önerimizi meclisimizin takdirine sunuyorum. Teşekkür ederim.